Access Bars nedir? Access Bars, Access Consciousness'ın temel eğitimlerinden ve çalış uygulamalarından biridir. Access Bars bir uygulamadır aslında ve bunu ya seans olarak önce deneyimleyebilirsiniz ya da eğitimini alarak uygulayıcısı olabilirsiniz. Access Bars e, seansı nasıl geçer onu söyleyeyim. E, uygulayıcı ya da bir kolaylaştırıcıdan Access Bars seansı talep edebilirsiniz. access consciousness nokta com sayfasına giderseniz e, orada değişik kendi ülkenizde veya şehir, bulunduğunuz şehirde değişik uygulayıcı ve kolaylaştırıcıları bulabilirsiniz. Onlardan seans talep ettiğinizde bu tamamen sizin arzu isteğinize göre. Bazı seanslar bazen e, tadımlık bars uygulayıcıları tadımlık seanslar yapıyor. Bu yirmi dakika ile otuz dakika arasında değişebilir. Ee, onun dışında altmış dakika sürer. Komple bütün bir seanstır. Ee, ve doksan dakika, iki saate varana kadar bu uzar gider. Tamamen onların verdiği servis ve sizin talep ettiğiniz sürece bağlı. Ee, Access Bars seansını uygularken deneyimleyeceğiniz şey tamamıyla böyle rahatlama. Yani böyle rahat kıyafetler giyip masaj yataklarımız var. Oraya uzandığınız zaman sizin çok rahat olmanız çok önemli. Ee, ve kolaylaştırıcı veya uygulayıcının da çok rahat olması önemli. Ee, sizin kafanızda otuz iki tane nokta var. O noktalara çok hafif dokunuşlarla, e, dokunulur ve oradaki elektromanyetik alan aktif olduğunda burada sizin bütün yaşamınız boyunca e, parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, kendinizle ilgili, farkındalığınızla ilgili, e, sağlığınızla ilgili, hayatınızın hangi alanıysa zamanla ilgili, hangi bakış açılarınız varsa size ait olmayan, bilinçaltınızda sıkı sıkı tutunduğunuz ve onların, çünkü biliyorsunuz bilinçaltımızdan işlev gösteririz. Yani elli altmış bin ya da altmış yetmiş bin düşünce geçer her gün bizim zihnimizden ve o düşüncelerimiz bizim realitemizi yaratır. Yani yaşadığımız yaşamı. Geçmişte beş sene on sene önce ne düşünüyorsunuz, ne düşündüyseniz onu bu realitede gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve bugün ne düşünüyorsanız onu da ileride geleceğinizde yarat, yaratmaya başlayacaksınız. Bu kuantumun anlattığı ve Access'in de çok fazla e, bu temelden işlediği ve söylediği, her zaman paylaştığımız bir bilgi. Sizin size ait olmayan, yani bir şey duydunuz, işte bu doğrudur, bu berbattır, bu iyidir, bu kötüdür diye, onu siz eğer gerçek uyumlanıp gerçek yaptıysanız o sizin zihninizde, bilinçaltınızda kalır. Ve bazen işte para kötüdür, para işte insanları bozar gibi örnek vermek gerekirse o bilinçaltınızdadır. Aslında buraya, bu zihniniz, yani şimdiki yaşamınızda, işte zihninizde, yüzeyde sizin para çok istiyorsunuzdur veya para realitenizi büyütmek istiyorsunuz. Sırf bakış açılarınız bilinçaltınızda limitli ve e, sınırlı olduğu için maalesef o sizin hayatınızı e, işle, yani hayatınız o bakış açılarından yaratılır. Dolayısıyla Bars'la ilgili dokunulduğu zaman kafanıza, seans ya da eğitim aldığınızda buradaki size ait olmayan, dışarıdan duyduğunuz, dışarıdan işittiğiniz, tecrübe ettiğiniz veya bu budur dediğiniz, gerçek yaptığınız bütün o size ait olmayan bakış açıları eriyip gider. Ve tamamen böyle bir boşluk alan kalır ki hayatınızı çok güzel bir şekilde oradan hiçbir bakış açınız olmadığı zaman her şeyin kolaylıkla size akmasına izin verirsiniz. Biz varlıklar olarak, bedenlenmiş varlık olarak buraya, bu dünyada aslında doğduğumuz zaman çok fazla bakış açısıyla dünyaya gelmeyiz. Ee, ve zamanla o oluşturduğumuz bakış açıları şöyle etrafımızda bize e, bariyerler, yani evrenin, yaradanın neye inanıyorsanız size vermek ister. Çünkü evren bolluk bereket içinde. Bize ulaşmak, ulaştırmak ister. Ama biz eğer bariyer kurarsak kendi alanımızda, bakış açılarımızla, limitli düşüncelerimizle, işte varsayımlarımızla bunları engelleriz. O paranın gelmesini veya işte neyi talep ediyorsanız onun gelmesini engelleriz. Aslında her an her şey alanımızda olabilecek durumda. Ve bu Bars e, uygulamasını uygulandığı zaman e, çok güzel avantajı var. Öncelikle yan etkisi yok. Herkese uygulanabilir. Her şey uygulanabilir. Her zaman uygulanabilir. Yani fazla yaparsanız zarar görmezsiniz. İşte ne bileyim, az yaparsanız onun eksikliğini hissedebilirsiniz. Yan etkisi yoktur. Ve en güzeli de e, o bakış açılarınızı bulup işte blokajlarınızı keşfedip onları değiştirmeye çalışmaya hiç uğraşmanıza gerek yoktur. Access'in temel e, bakış açısı kolaylıktır. Her şey Kolaylıktan seçerseniz ve her şey kolaylıkla olabilir. Eğer siz de seçerseniz, eğer zordan işlemiyorsanız kolaylıkla her şey değişip dönüşebilir. Yeter ki o bakış açılarımızı bıraktığımızda bize seçebilecek bir sürü alan kalır. Bu, bu süptil bir alandır. Çok fazla bazen e, bir seansta bile fark yaşayabilir herkes ve herkese göre değişir. Yani belli bir tecrübe, sonuç yoktur. E, herkes de farklı farklı. Biz ne kadar izin veriyorsak o bakış açılarımızın gitmesine, ne kadar gönüllü olursak o alanda rahatlamaya ve o seansın veya uygu, bars uygulamasının alıp kabul etmeye bizim hayatımızda onun ya yoğun mucizevi değişimine izin veririz ya da sınırlı değişimine biz izin veririz. Yapan kişiyle alakası yoktur. Tamamıyla sizin ne kadar alıp kabul ettiğinizle alakalıdır. Bunu da altını çizmek istiyorum. Çünkü e, Bars uygulamasını te- deneyimleyen e, kişilere sorduğum zaman şimdiye kadar bu dokuz e, senelik tecrübemle bir sürü danışanlarım oldu, bir sürü öğrencilerim oldu ve hiçbiri birbiriyle aynı değildi. Zaten Access Consciousness'ın sayfasına gittiğiniz zaman orada da göreceksiniz. Orada da tam şu yazar: Bir Bars seansıyla en kötü harika bir masaj almış olursunuz. En iyisi de hayatınız değişir. Ve hayatınızı değişir kelimesi de şu şekilde. E, sizin bakış açılarınız değiştiği için, o limitli bakış açılarınız kalktığı için farklı bakmaya başlarsınız ve farklı düşünmeye başlarsınız. Ve etrafınızdaki, siz değiştiğiniz için etrafınızdaki insanların da bakış açıları değişir. Çünkü o kadar çok kolektife bağlı yaşıyoruz ki başkalarının bakış açıları bize projekte ediliyor, biz başkalarına projekte ediyoruz ve nötr alanda zihniniz nötr alanda dingin bir hale getiriyor ve o dinginlikte sadece seçim var ve seçebilirsiniz nasıl bir yaşam yaşamak istediğinizle ilgili, nerede olmak istediğinizle ilgili. İnanın hayatınızda böyle kolay kolay o, e, oluşumlar e, böyle tüy dokunuşu gibi hayatınıza girebiliyor. Böyle geceyle gündüz gibi olmayabiliyor. Bazen geceyle gündüz gibi olabiliyor. Dediğim gibi her uygulamayı alana göre değişiyor. Çünkü hiçbirimiz birbirimizle aynı değiliz. Hepimiz parmak izlerimiz kadar birbirimizden farklıyız. Farklı tecrübelere sahibiz, farklı yaşamlara sahibiz, e, farklı zamanlara da sahibiz. Ve bu Bars uygulamasının en güzel tarafı size kolaylık, neşe ve ihtişamı hayatınızda daha fazla oluşmasını, siz tabii ki izin verirseniz oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda da Sizden yayılan başkalarına da o enerjide, o hafiflik enerjisinde olduğunuz zaman sizin enerjiniz neyi yansıtırsanız onu hayatınıza çekiyorsunuz ya, normalde çekim yasası bu şekildedir. Siz nötr ve kolaylık ve neşe enerjisini yaydığınız zaman etrafınıza, etrafınızdaki insanların farklı davrandıklarını görmeye başlayabilirsiniz. Böyle bulaşıcı bir güzel katkısı vardır Access Bars'ın. Çocuğunuzun değiştiğini görecek görürsünüz. Eşinizin, ailenizin, işte arkadaşlarınızın farklı farklı olduğunu görmeye başlarsınız. Çünkü o değişim sizin içinizden başlar ve değiş, en güzel değişim içten dışa doğru olandır. Zaten onu aldığınız zaman yüzünüz parlamaya başlıyor, enerjiniz, frekansınız yükselmeye başlıyor. En doğal haliniz olan neşe enerjisinde olmaya başlıyorsunuz ve çok duymuşsunuz, ol-, duymuş olabilirsiniz. Çoğu kolaylaştırıcılar hep neşelisiniz, hep gülüyorsunuz deniliyor onlara ve bana da çok söylendi. Hep böyle miydiniz? Yoksa sonradan mı oldu? Evet, güler yüzlü bir insandım ben aslında ama çok fazla dış etken, dışarıdaki işte insanların davranışları, olaylardan çok fazla etkilenirdim. O doğal afet olduğu zaman işte ne bileyim, e, kendi hangi alanda olurlarsa olsun, coğrafya bana uzak olsun, yakın olsun hiç fark etmeksizin onun etkisinde uzun süre kalırdım. Şimdi onun etkisinde kalmadan vurdum duymaz, işte ne bileyim, e, kendinizi soyutlamış gibi olmuyorsunuz. Eğer etrafınızda bir şeyler olduğu zaman ona bakıyorsunuz. Bunu gerçekten değiştirebilir miyim? Ve değiştirebilirsem o değişim enerjisini seçerek katkı olabileceğinizi biliyorsunuz. Hani ben tek kişi olarak ne yapabilirim diye düşünmeyin. Siz seçtiğiniz zaman sizin o bakış açınız projekte olarak gerçekten bir şeyler yapabilecek insanlara ilham olabiliyor ve onlar harekete geçiyor ve onu da görmeye başlıyorsunuz. Ve bunun başlangıç yeri Access Bars uygulamasıdır. İster bunun seansını alın, ister eğitimini alın ve ikisinin arasındaki farkı bir sonraki videoda paylaşacağım. Eğitimin süresi nasıldır, kimler içindir, ne zaman, nasıl katılabilirler, e, eğitime katıldıktan sonra ne yapabilirler? Bütün soru işaretleri, kafanızdaki olan soru işaretlerinin için zaten bu serileri hazırladım.
Sabırlıkla e, bekleyin. Bir sonraki videoda e, paylaşacağım. Ve bu arada eğer daha fazla e, kolaylık, neşe ve ihtişam veya hayatınız işte zor, sıkışık dönem yaşıyorsanız, eğer takip etmiyorsanız Instagram nurhankagitofficial resmi sayfama gidebilirsiniz. Orada üç bin beş yüz tane içerik var. Muhakkak biri size katkı olacaktır. Oraya bakın, katkınızı alabilirsiniz. E, ve hoş gelirsiniz seçerseniz eğer. Telegram grubumuz var ve bütün bu bilgiler hepsi bu videonun altındaki linklerde. Oraya da ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz, e, ve orada e, tamamıyla yargısız alandan katkı oluyorumdur. E, şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.